Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane iki turun ardından şimdi geldik final turumuza. Arkadaşlar final için hazırız diye düşünüyorum.
Evet.
Kaç soru bilirsek?
Hazırız. Dört.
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 O zaman Saros için gelsin kategorilerimiz.
Teşekkürler.
Danslar, baharatlar, matematik, doğru yazım. Hangisi olsun?
Hmm, Baharatlar o.
Baharatlar, O, ordunun O'su sorumuzu görelim.
Baharatlar ordu.
Kırmızı bir tür biberdir. Süremiz başladı. Çok acıdır. Ne olabilir?
Pul değil.
Hadi ekip çalışması.
Pul biber değil.
Açalım bir kutu.
Odur.
Çok acı bir biber bu. Ne bu? Duru?
İyot. İyot.
İyot mu? İyot, biber. İyot mu? Görelim. Hayır dedi Duru ama evet. Ne olabilir ama çok yaklaştık sanki. Duru yaklaştı.
İzot. İzot.
İ?
İzot.
Z mi? Doğru mu cevabımız? Görelim. Olmadı. Ama yaklaştık. Şu ikinci harfi bir bulabilirsek arkadaşlar. Hadi bir kutu daha açalım. <laughs> Herkesin eller butona gitti Egemen.
İsot.
Eğer cevabımız doğruysa kumbaramıza iki yüz puanı ekliyor muyuz görelim. Bravo. <laughs> Zorlandık biraz arkadaşlar değil mi İsot'ta ama çok acıdır gerçekten. Hiç denemeyelim bence.
Ben çok severim.
Sever misin acıyı Saros'cum?
Hmm, acı.
O zaman bir kumbaramıza gidelim mi, kaç puan var? Görelim bakalım.
Bakalım.
iki bin altmış puanımız var ve dört yüz kırk puana ihtiyacımız var. Harikasınız arkadaşlar. Kategorilerimiz Beril için geliyor.
Doğru yazım Denizli'nin D'si.
Doğru yazım Denizli'nin D'si. Sorumuzu görelim. Olumsuzluk bildiren kelimenin doğru yazımıdır. Değil, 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 değil. Süremiz başladı.
Değil. Dördüncü.
bir, iki, üç, dört. dört mü?
Hı hı.
Cevabımız doğruysa Beril kumbaramıza iki yüz puan ekler mi görelim? Harikasın. <laughs> Bravo Beril'cim. Ve Egemen'le devam ediyoruz. Alalım kategorilerimizi.
Doğru yazım ne?
Doğru yazım ne? Görelim sorumuzu. Oyun alanlarında para yerine kullanılan nesnenin doğru yazımıdır. Jeton, jeton, şeton, jöton. Süremiz başladı.
Jeton ikinci.
İkinci mi?
Evet.
Egemen ikinciyi seçti. Eğer doğruysa kumbaramıza iki yüz puan ekler mi? Harikasınız. <laughs> Arkadaşlar çok yaklaştık artık ödüle, hissediyorum. Duru için gelsin kategorilerimiz.
Danslardan Lüleburgaz'ın L'si.
Danslar Lüleburgaz'ın L'si, sorumuzu görelim. Afrika'da doğan, Küba'dan dünyaya yayıldığı kabul edilen bir danstır. Süremiz başladı. Çok keyifli bir dans bu. Ne olabilir? Hadi ekip çalışması. Bence ekip, bu ekip bulabilir.
Halay.
Efendim?
Halay.
<laughs> Afrika'da doğdu.
Hiç sanmıyorum.
Halay Afrika'da mı doğdu acaba?
Hayır.
Görelim halay mı? <laughs> Olmadı. Halayımız çok güzel ama bugün bayağı çektik arkadaşlar. Eğlendik değil mi halay? Tamam, bir kutu açalım. Bir kutu daha. Tam, tam size böyle bir dans yapacaktım şimdi arkadaşlar.
Salsa.
Ekip ne diyorsunuz?
Doğru.
Herkes katılıyor mu?
Kesinlikle.
Peki ödüle gider miyiz görelim? Harikasınız. <laughs>
Oo!
<laughs>
Süper kumbara!
Bravo. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Saros. Bravo Saros.
Teşekkürler.
<laughs> Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Beril. Bravo Beril. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Egemen. Bravo Egemen. Ve Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Duru. Bravo Duru. <laughs> Arkadaşlar yüzler gülüyor. Nasıldı Saros'cum? Hadi bakalım. Seninle başladık, seninle kapatalım.
Hmm. Güzeldi, eğlenceliydi, zevk aldım. Gerçekten keyifliydi. Katıldığıma pişman olmadım.
Aha, pişman oldun.
Çok sevdim.
Teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin Saros'cum. Beril.
Güzel ve eğlenceliydi.
Teşekkür ediyoruz Beril'cim sana da. Egemen.
Ee, bence de güzel ve eğlenceliydi.
Teşekkürler Duru.
Çok güzeldi. Ben çok eğlendim. İyi ki bu yarışmaya katılmışım.
Çok tatlısınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben ödüle doğru gidiyorum o zaman izninizle ama önce bir ödülü bulmam gerekiyor. Bana yardım etmeniz gerekiyor. Nerede gördünüz mü?
Evet.
Ne tarafta? Bu tarafta ben gidiyorum ödüle doğru.
Ablamın elinde.
Ödül ablamız gelmiş bile. Ödül abla sen bir anda bir karanlıklardan çıkıyorsun. Ben hayretler içerisinde her bölüm şaşkınlıkla Ödül ablayı görünce bir mutlu oluyorum tabii ki. Duru'cum hoş geldin.
Çok teşekkürler.
Egemen'cim hoş geldin.
Teşekkürler.
İyi ki geldin tekrar. Beril'cim iyi ki geldiniz. <laughs> Saros hemen ben buraya uzatırken sen bir elini uzattın. Buyurunuz.
Yok yok. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ah iyi ki geldiniz arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ekran başındaki siz sevgili kardeşlerimiz, sizleri de buraya bekliyoruz. Başvuru adresimiz w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi beraber el sallayalım.